Wano sezonu kuşkusuz çok heyecanlı ve tansiyonlu geçti. Böyle bir sezonu Eiichiro Oda'nın deyimiyle Marineford'u gölgede bırakacak büyük savaşa kadar görmeyeceğiz gibime geliyor. Lakin bu diğer sezonların kötü olacağı anlamına gelmiyor. Yavaş yavaş One Piece'in finaline doğru ilerliyoruz. Temmuz'un 24'ünden itibaren final sagası denilen bir aşamaya gireceğiz. Saga ne demek bilmeyenler için açıklayayım. Saga'nın Türkçe tam olarak bir karşılığı yok. Lakin sizlere sezonlar topluluğu diyebilirim. Örneğin daha yeni bitmiş olan Yonkou sagası, Zou sezonu, Tüm Kek sezonu, Reverie sezonu ve Wano sezonunu içeriyordu. Dolayısıyla final sagada da birden fazla sezon olacak. Peki bu sezonlar hangileri olacak? Kafamda bir şablon var ama tüm sezonlardan bu bölümde bahsetmek istemiyorum. Sadece bu videoda bir sezondan bahsedeceğim. Bahsetmeden önce eğer kanalıma abone değilsen abone olmanı gönülden isterim. Öyle ki 30.000 abonede sizlere güzel bir sürpriz bekliyor. Bu sezon teknik anlamda Wano'ya çok benziyor. Çünkü Wano'nun kurgusu ve altyapısı 300. bölümlere dayanıyor. Bu sezon ise aslında Wano'nun ismi daha One Piece'te anılmamışken seride geçiyor. Bahsettiğim sezon tam olarak 116. bölümde duyurularak Laugh Tale adasından sonra yapılmış en derin kurguyu ve altyapıyı içeriyor. Ki bu sezonu daha da önemli bir hale getiriyor. Zira kıyasladığımız ada One Piece'i One Piece yapan adalardan bir tanesi. Böyle derin bir kurguya sahip bir sezonun harika geçeceğini söylemek yanlış olmazdı. Evet, bahsettiğim sezon tamı tamına 23 yıl önce seride bahsedilmiş bir sezon. Barbar Devlerin Cenneti Elbaf. Barbar Devlerin Cenneti tanımı Elbaf'a oldukça yakışıyor. Zira One Piece'te gördüğünüz her dev Elbaf'tan gelmiyor. Bunu bize söyleyen karakter Elbaf'tan gelmeyen devlerden bir tanesi olan Jaguar D. Saul oluyor. Saul tüm devlerin Elbaf'tan gelmediğini ve ailesinin de bir D ismine sahip olduğunu söylüyor. Gerçi bir Elbaflıyı diğer devlerden ayırmak oldukça kolay oluyor. Çünkü Elbaflıların giyimi bir savaşçı giyimi aslen. Özellikle Elbaf'ta bulunmayan her devin bir Viking gibi giyindiğini söyleyebiliriz. Bu videoda Elbaf'tan tamamıyla ne beklediğimi ve ne bildiğimizi konuşacağım. Dolayısıyla sahneyi 116. bölüme çevirmek zorunda kalıyoruz. Elbaf'a boşuna barbar devlerin cenneti demedim. Bu bölümde Dory ve Brogy'nin aynı şekilde tanıtıldığını görüyoruz. İkisi de koskocaman bir dinozorun kafasını kesip Elbaf'ın kudretli savaşçıları olduğunu söylüyorlar. Ardından Dory şu an birisiyle anlaşmazlık içinde olduğunu ve Elbaf tanrısının kimi yaşamasına izin verirse onun haklı olduğunu göstereceğini söylüyor. Ve tam burada anlıyoruz ki Elbaflıların bir inancı var. Dory ardından kalkıp tam hızıyla Brogy adı verilen başka bir devle kapışıyor. Yani tartıştığı kişi Brogy'ymiş. Lakin savaşma sebebi tartışmaları değil. İkisi de tartışma sebebini unuttuğunu söylüyor. Ona rağmen savaşmaya devam ediyorlar. Burayı detaylı olarak anlatma sebebim şu. Usopp iki dev savaşırken ikisinin de en ufak bir hata yapması dahilinde öleceklerini ve birbirlerinin hayati noktalarına darbe vurduklarını söylüyor. Ve ardından şu sözle bu savaşı ve Elbaf savaşçılarını özetleyen sözü söylemiş oluyor. Bu herhangi bir tartışma sonucu yapılan bir dövüş değil. İki gerçek savaşçı arasında Ölümüne yapılan şanlı bir dövüş. Usopp ile konuşan Brogy bize Elbaf savaşçılarını özetlemeye devam ediyor. Bizler sizden daha uzun yaşadığımızdan ötürü onurlu bir şekilde ölme isteğimiz sizden de fazla. Maddiyat, hatta hayat son buluyor. Ama Elbaf'ın savaşçıları olarak onurumuzla ölebilirsek ölümlerimiz şanlı olabilir ve şeref de memleketimizin sonsuz bir hazinesidir. Elbaf savaşçıları birer dev oldukları için ömürleri oldukça fazla. Bizim için bir yıl, onlar için bir saat gibi bir şey. Bu devler için 150, 200, hatta dünyanın en yaşlı savaşçısı gibi 345 yıl yaşamak kolay. Ama şanlı ve şerefli bir ölüm bu savaşçılar için pek kolay değil. Hatta hayatları boyunca arzuladıkları tek şey bu aslında. Şelale Sakal ve Dağ Sakal olayı da bundan ibaret. Dağ Sakal ve Şelale Sakal dünyanın en yaşlı savaşçılarıydı. Şelale Sakal talihsiz bir şekilde kendi bilincini kaybeden Big Mom tarafından öldürülüyor. Dağ Sakal buna inanılmaz kızıyor. O kadar fazla kızıyor ki daha küçük bir çocuk olan Big Mom'u öldürmek istiyor. Bakın, öldürmek isteme sebebini yanlış anlamayın. Big Mom'u öldürmek isteme sebebi dostunun ölmesi değil, dostunun onursuz bir şekilde ölmesi. Yani Dağ Sakal Şelale Sakal'a bu ölümü yakıştıramadı ve oldukça sinirlendi. Savaşçıların ne kadar yaşadıkları değil, nasıl öldükleri önemli. Bu çocuğu affedemem. Normal bir durumda Big Mom'un burada öldürülmesi gerekirdi ama Carmel ana yüzünden öldürülmedi. Sebebini ise birazdan çok çarpıcı bir şekilde açıklayacağım. Elbaflılar bu yönleriyle Norse mitolojisindeki savaşçılara benziyorlar. Vikingler de ölüme çok değer veren savaşçılardı. Özellikle onların Valhalla'ya gitme isteği yaşam isteklerinden de fazlaydı. Elbaf'ın İskandinav yani Norse mitolojisinden esinlendiği de burada onaylanmış oluyor. Hem kılık kıyafetleri hem hayata olan bakışları tam bir Viking olayı. Elbaf, Dory ve Brogy sahnelerinden sonra yaklaşık 700 bölüm bize gösterilmiyor. Ta ki Big Mom flashback'ine kadar.
ここは最も有名な巨人族エルバフの戦士たちが住む島である。
Big Mom flashback'inde Elbaf'ın içine kadar giriyoruz ve tam olarak sosyo-kültürel yapısının farkına varıyoruz. Tahmin ettiğimiz gibi Elbaf tamamıyla Norse mitolojisinden alınmış masallar diyarı gibi bir yer. Zira Elbaf'ın mimarisi tıpkı İskandinav mimarisi gibi tamamıyla ahşaptan oluşmuş. İskandinav mimarisinde de yerel malzemelerden ötürü eski çağlarda bolca ağaç kesilip kullanılırdı. Elbaf kelimesini ters çevirirseniz Fable kelimesini elde edersiniz. Fable hem masal hem de efsane ya da mitoloji anlamına gelen bir kelimedir. Gördüğümüz her dev tipik bir İskandinav tribine girmiş bir vaziyette odun kırıyor, balık avlıyor ve doyasıya içki içiyordu. Mimarinin ahşap olmasına dikkat çekmek istiyorum. Çünkü bu özellikle yaptıkları gemiler ve mimari eserler seride bize bazı şeyleri gösterecek olabilir. Örneğin Shanks'in gemisi tipik bir İskandinav gemisi. Özellikle Hayreddin'in gemisine oldukça benziyor.
Her Yonko'nun bir bölgeyi hakimiyet altına aldığını varsayarsak bu verdiğim örneklerle beraber Shanks'in de Elbaf'ı ele geçirdiğini söylemek yanlış olmaz ama şaşırtıcı da olmaz. Zira bu fikir yıllardır söyleniyor. Ben daha çok insanların dikkat çekmediği noktalara değinmek istiyorum. Ahşap mimariden devam edersek seride dev olup ahşaptan yapılmış çok önemli bir gemi daha var. Evet, bu gemi Nuh'un gemisi. Nuh'un gemisi bir ada boyutunda ve ahşaptan yapılmış bir gemi. Böyle bir gemiyi devlerin yapması oldukça mantıklı olurdu, öyle değil mi? Bunu destekleyen çok önemli noktalardan bir tanesi de Deniz Kralları tarafından söyleniyor. Luffy tarafından çok fazla darbe alan Nuh'un gemisi son anda Deniz Kralları tarafından durduruluyor. Nuh'un gemisinin hasar aldığını gören Deniz Kralları şöyle bir cümle sarf ediyor. Gemi korkunç durumda. Onarılabilir mi? Hala kullanılabilir mi? Bilmiyorum. Onarmak için onların yardımına ihtiyacımız var. Ama çağ değişiyor. Peki ya burada onlar derken belirli bir hanedanlıktan bahsediliyorsa, tıpkı Kozuki hanesi gibi. Kozuki hanesini de Wano açıklanana kadar bilmiyorduk. Sadece Wano'da samurayların olduğunu varsayıyorduk. Ya Elbaf'ta da bir klan veya bir hane varsa ve bu grup da Nuh'un gemisini yapanların soyundan geliyorsa, Kozuki hanesinin bir simgesi var, öyle değil mi? Aynı şekilde Elbaf ilk gözüktüğünde kereste taşıyan ve muhtemel şekilde onu bir mimari için kullanacak olan bir devi görüyoruz. Devin sol kolunda bir dövme var. İşte bu dövme belki de bu hanedanlığın veya bu klanın simgesi olabilir. Elbaf adasının dış görünüşüne baktığımızda dağlık ve engebeli bir araziyle karşılaşıyoruz. Ekranın hemen sağ köşesinde kocaman bir ağaç olduğunu görüyoruz. Seride ağaçların önemli bir yere geleceğini düşünen birisi olarak bu ağacın da bir hikayesi olacağını %100 düşünüyorum. Bunun için aklımda iki ihtimal var. 1. Bu ağaç ya Franky'nin Sunny Go'yu yapmak için kara borsadan 200 milyon beriye aldığı ağaç, yani Adem'in hazine ağacı. 2. Norse mitolojisinde geçen Yggdrasil ağacı. Bu ağaç 9 diyarı birbirine bağlayan mitolojik bir ağaçtır. Kökün aksine ağacın tam ortasında bir şehir vardır. İsmi Midgard'tır ve birçok kişi burada yaşar. İkinci ihtimal bana daha olası geldi. Elbaf'ın dış görünüşüne baktığımızda kıyıya varır varmaz orada bir yerleşim alanı olduğunu görmüyoruz. Muhtemelen ağacın tamamı bu yüzden gösterilmedi. Çünkü Elbaf bu ağacın yukarısında bir yerdeydi. Tıpkı Midgard'da olduğu gibi. Midgard deyince aklıma çok enteresan bir olay geldi. Midgard yılanı dediğimiz bir mitolojik bir yılan vardır. İsmi tam olarak Jormungandr. Bu yılan eğer kuyruğunu ağzından çıkartırsa deniz şiddetli bir şekilde huzursuzlaşır ve Ragnarok başlar. Ve inanın bana Ragnarok'un başlamasını istemezsiniz. Bilmeyenler için uzun uzun anlatmayacağım. Sadece bir kelimeyle açıklayacağım. Ragnarok bir kıyamettir. Peki bunu niye anlattım? Dory ve Brogy kudretli bir saldırı yapmadan önce kırmızı dev yılan dışında her şeyi öldürürüm diyorlardı.
Bu muhtemelen Elbaf'taki herhangi bir yılan olabilir. Tabi bunu One Piece dünyasına uyarlayacaksak bu kırmızı dev yılan dedikleri şey Red Line de olabilir ki bu oldukça hoş olurdu. Elbaflıların bir inancı olduğunu ve Carmel Ana'nın önemini birkaç dakika önce söylemiştim. Aslında bu iki olay her ne kadar ayrı gözükse de birbirleriyle bağlantılı olaylar. Elbaf tanrısı denilen bir şey olduğunu serinin 116. bölümünde öğrendik. Big Mom flashback'inde Elbaf halkının tıpkı Yamato gibi oruç tuttuğunu gördük. Elbaflılar kış gün dönümü festivaline kadar yani 12 gün boyunca oruç tutarlarmış. Kış gün dönümü festivali ise çok çarpıcı bir şekilde Carmel Ana tarafından açıklanıyor. Kış gün dönümü festivali güneşin ölümü ve yeniden doğuşunu kutlamak içindir. Güneş, kışın sert koşullarını geçip yardımsever ışığı ile bizleri bir kez daha aydınlatacak. Ne kadar acı verirse güneşe olan şükranın o kadar derinleşir. Güneş tanrısının bu kadar öne çıktığı bir dönemde bu cümleler sizi fazla heyecanlandırmıyor mu? Heyecanlandırıyorsa çok iyi. Çünkü biraz sonra söyleyeceklerim sizi iyice çılgına çevirecek. God Usopp olayını hatırlıyor musunuz? Hayruddin Usopp'u göğe kaldırıp Kaptan Usopp diye tezahüratta bulunur. Tam o vakitte yukarıdaki arena çöker ve bir anda tüm ışık Usopp'un vücudunda gezinir. Güneş ışığı Usopp'a vurdukça herkes Usopp'a çok kutsal bir insan olduğundan, hatta onun bir tanrı olduğundan bahseder. Ve ismi Tanrı Usopp diye kayıtlara geçer. Aynı olay Carmel için de gerçekleşti. İdam edilmekte olan devler için harekete geçen Carmel, gökler barışı istiyor der ve devlerin kurtulması için bir konuşma yapar. Tam o vakit şans eseri midir yoksa Carmel'in bir gücü müdür bilinmez. Ama güneş ışığı tam Carmel'in bulunduğu yere vurur. Günahlarını affet. Onları dünyada bulunan birçok insanın bir araya gelip birlikte gülümsedikleri bir yere götüreceğim. Tam o vakitte idam edilen Elbaf savaşçılarının Carmel'e ne kadar hayran bir şekilde baktığını görebilirsiniz. Tıpkı Usopp gibi. Big Mom bilincini yitirip Şelale Sakal'ı öldürmüştü. Carmel ortaya çıkıp tüm yanan ortalığı düzeltmek için gücünü kullanmıştı. İşte tam o vakitte devler hayret edici bir şekilde Carmel'e bakıyordu. Carmel her şeyi hallettiğinde ortalık sessizken bir söz ortamı bozmuştu. Güneş tanrısı her şeyle ilgilendi. Carmel'i bir tanrı olarak gören, hatta güneş tanrısı olarak gören Elbaf halkı demir kurallarını çiğneyip Big Mom'u affetmişlerdi. Ta ki Carmel'in ölümüne kadar. Carmel'in ölümünün ardından Elbaflıların Big Mom'a kin gütmesi bu vermiş olduğum argümanlarla beraber çok iyi bir şekilde açıklanmış oluyor. Elbaflılar Carmel'e tıpkı bir tanrı gibi değer veriyordu. Elbaf'tan beklediğim bir başka bir şey ise bu olayın açıklanması. Açıklanmasını istediğim olay Eiichiro Oda'nın bilmecesi. Big Mom'un doğum gününde etraftaki insanlar bir anda kaybolmuş ve Carmel Ana'nın gücü Big Mom'a geçmişti. Topluluktaki birçok kişi bunu direkt olarak "Ya kardeşim, Big Mom etraftaki herkesi yedi ve güç Big Mom'a geçti" gibi basit bir söylemde bulundu. Lakin ben kesinlikle, hatta %100 eminim ki bu olay basit bir şekilde gerçekleşmedi.
1. Eiichiro Oda bu olayı şu panelde kapatabilirdi. Hani eğer Big Mom herkesi yediyse biz bu panelde zaten bunu anlamıştık. Lakin Eiichiro Oda bu olayı bu panelde kapatmadı. İki tane tanık çizdi ve bize bir bilmece sordu. Bir Elbaf savaşçısı bu olayı görüp dehşete düşmüş ve devler arasında bu olay hızlıca yayılmış. Bunun ardından tüm dev ırkları ve Elbaf savaşçıları Big Mom'dan büyük bir tiksinti duymuşlar ve ona kin gütmüşler. Öyle ki Big Mom'un ismini anmak bile yasaktı artık. Diğer bir görgü tanığı gördükleri karşısında kahkaha attı. Bu kişi Streusen'di. Streusen'in tam bu panelde gücü alakasız bir şekilde açıklanmıştı. 2. Bir insanın meyve gücünü onu yiyerek elde edemezsiniz. Bu onaylanmış bir SBS bilgisi. Eiichiro Oda'ya göre böyle bir şey yaparsanız zehirlenirsiniz. Eiichiro Oda bu olayı açıklamak için Zeus Nami ikilisini kullanacaktır. Dolayısıyla bu olayın tekrar gündeme geleceğini düşünüyorum. Artıdan Usopp'un Elbaf'ta öne çıkacağı su götürmez bir gerçek. Özellikle Elbaf'ın prensi olan ve ismini manipülatif bir tanrıdan alan Loki ile yalancıların kralı ve insanları bir o kadar manipüle etmekte usta olan Usopp'un karşılaşması oldukça hoş olacaktır. Belki de Elbaf'ın hikayesi halkı Loki'nin manipülatif etkisinden kurtarmaya çalışan Usopp hakkında olacaktır. Ama dilerseniz bunu bir sonraki video yani Kizaru Usopp'u öldürecek videosunda konuşuruz. Big Mom'un bu olayını yani Eiichiro Oda'nın bilinmecesini irdelediğim videoya şu an tıklayıp gidebilirsiniz. Tabi bir de abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.